Selamlar dostlar, herkese iyi haftalar diliyorum. Bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Bursa yarış programı ile ilgili görüşlerimi sizlere belirteceğim. Yine güzel bir program. Fakat diğer güzel programların aksine bu kez aynı zamanda cazip de bir program. Yani e, sürpriz isimlerin de kazanabileceği, altılı ganyanın yüksek ikramiyelere gidebileceği bir program. E, bu doğrultuda ben de sizlere yardımcı olmak istedim. Çünkü e, belirteceğim isimlerin e, gerçekten bir kısmı e, son derece cazip konumda ve Bankom'da yine favori olmayan, hatta bakayım şimdi A G F'sine, yani Türkiye'nin teki gibi görünen bir ismin yanında e, A G F'si düşük kaldığına inandığım bir pozisyonda. E, ama siz A G F'leri ben banko e, önerdikten sonra, yani bu yayını izledikten sonra kontrol edebilirsiniz. Çünkü bunların önerdiğim isimlerin hepsi yükselecektir. Saat şu an on iki on altı. E, ikinci altılı ganyan başlamasına epeyli bir vakit var. Zaten e, sadece ikinci altılı ganyan tahminini sizlere paylaşacağım bugün. E, tabii dikkat listesi mahiyetinde şablonlar ve yazılı yorumlarım her zaman olduğu gibi ganyan nokta com nokta tr'de olacak. Yayının başında hemen beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu yayın e, sosyal medyada paylaşılmıyor. Sadece abone olup bildirim açanların önüne düşüyor. Aynı zamanda tabii YouTube'da geziniyorsanız ve at yarışı içerikli videolar izliyorsanız bir şekilde yine önünüze de düşebilir. E, bu da bence sizler için bir şans. Mutlaka abone olun ve bildirim açın ve böyle tahminleri bence kaçırmayın. E, eğer aksini düşünüyorsanız dinleyin, sonuçlarla karşılaştırın, sonra tekrar karar verin derim. Şimdi ilk ayakta beş num-, sekiz numaralı Despotlu. Bu safkan kum ve sentetik pist ayırt etmeksizin zaten son derece başarılı performans sergiliyordu. Verdiği aradan da çok fazla olumsuz etkilenmedi. Ağır sikletine rağmen çok iyi dereceli bir üçüncülük elde etti. Fotoyu geçerken birinci ve ikinci olan rakiplerine göre daha diri bir şekilde geçti. Bugün şartların lehine döndüğünü görüyoruz. Eğer iyi bir yer tutabilirse sekiz numara Despotlu ilk ayaktan galip ayrılacağına inandığım isim olur. Tabii öyle bir yarış ki özellikle Bursa'nın bin üç yüz metre kum pist yarışı ve bu tip isimlerin mücadelesi e, kaos şeklinde başlıyor. Yani ilk metrelerde aslında kim iyi yer tutarsa en büyük avantajı o sağlıyor ve o kazanıyor.
E, dolayısıyla yani örnek vereyim, mesela Ulu Fırat başarılı yarışlarının ardından son koşusunda sekizinci oldu. Niye sekizinci oldu? Çünkü bu çıkışta bahsetmiş olduğum o ilk metrelerde e, ciddi bir talihsizliğe maruz kaldı. E, maalesef Bursa'da böyle yani böyle paldır küldür dalıyorlar. Burada Komiserler Kurulu'nun böyle caydırıcı cezalar vermesi lazım ki daha nizami bir şekilde yarış başlasın ve yarış tamamlansın. Şimdi Despot'un en ciddi rakibi bir numaralı Köycü Bey'dir. Köycü Bey'in Demir Bey gibi süratli stile sahip olan bir ekürüye de e, sahip. Dolayısıyla avantajına sahip. Köycü Bey zaten son koşusunda uzun mesafede sert grupta bile üçüncü oldu ki bu, bu tip kısa ve orta mesafeli yarışlarında daha da etkili oluyor. Dolayısıyla temponun süratli başlamasından istifade ederek en dış kulvardan yapacağı etkili sprintle bir numara Köycü Bey de kazanabilir. üç numaralı Işın Bike, dokuz numaralı Ulu Fırat ve dört numaralı Havzalı yine ön planda tuttuğum isimlerdir. Fakat kapatılmasını tavsiye edeceğim bir yarış burası. Sizler yine yorumlarıma göre değerlendirme yapabilirsiniz. İkinci ayağa geldiğimizde ben ikinci ayaktan e, sağlam kuponların çok fazla çıkacağını zannetmiyorum. Yani birçok kupon burada dökülecektir. Çünkü sürpriz e, isimlerin şansı bir hayli yüksek. E, elbette favori önerdiğim bir isim var plase konumunda iki numaralı Demir Sultan. Bu safkanın özellikle Bursa Çim Pist performansını çok beğenmiştim. Tam foto önünde yarışı kazanmak üzereyken temposunu kaybederek yakın farklarla yarış tamamlamıştı. Bugün bakıldığında kulaklık aksesuarı çıkarılmış durumda. Stilde bir e, rakibi var ama ondan da fazla etkilenmeden çıktığı gibi bitirme ihtimali var. Benim favorim. altı numara Gümüş Bike işte göz koruyucu takılmış. Bu rakiplerine göre daha iyi performansa sahip. üç numara Dümen Kız yine bu rakiplerine göre daha iyi performansa sahip. Ancak işte beş, yedi, dokuz, on, on dört, on üç yani bunlar teker teker sayabilirim. Hatta on üç numara Şirin Ada diyeyim mesela sıfır, sıfır, sıfır yapmış. A G F'si de sıfır. Yani mesela bu ata niye şans verdim? Ya atın yarışını izlerseniz atı zorlamıyorlar. Yani aslında çok daha iyi noktada bitirebilecekken zorlamadığı için çok geride tamamlanmış gibi görünüyor. Kağıt üzerinde herkes de bu kadar detaylı çalışmadığı için bu kadar geri planda kalıyor. Halbuki çok iyi bir orijine sahip. Yani on üç numara e, Şirin Ada'nın bile şansı var. Ben bu koşuyu kapatıyorum. Yani bu, bu, bu yarıştan bir at çıkarmayın derim size. Zaten e, biraz sonra riske girebileceğiniz koşulardan bahsedeceğim. Şimdi üçüncü ayakta dört numaralı Born to Run. Bu safkan zaten yarış hayatının ilk mücadelelerine bakıldığında çok parlak bir başlangıç yapmıştı. Özellikle kısa ve orta mesafeli kum pist yarışlarında.
E, sonra çok uzun aradan sonra bir yarış gördü. Ardından katılmış olduğu dört koşusunun ikisini kazandı. Birinde işte son koşusunda e, az farkla ikinci oldu. Onda da yani aslında orada bir kapanma sorunu yaşamasaydı, daha önce temposunu yükseltmiş olsaydı kazanabilirdi. Öyle sadece bir koşuda tabela dışı kaldı. Orada da çok güçlü rakiplerin yanında mücadele etmişti. Bugün Selim Kaya gibi stiline uygun bir jokeyle yarışacak. E, normalde önlerde kabulleniyor ama işte Heycat, Wild Danger kaçacak. Burn to Run'da muhtemelen üçüncülükte konumlanacak. Temponun süratli başlaması bence aleyhine değil e, lehine olacaktır. Hazırlıkları da iyi. Dolayısıyla Burn to Run'ın ben kazanmaya çok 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 yakın olduğuna inanıyorum. Hatta ekonomik kuponlarda banko olarak öneriyorum. Geldik günün bankosu olarak önereceğim isme. Şimdi A G F'sini kontrol edebilirsiniz. Bu arada düş- düşüyor. <laughs> Enteresan. Tekrar çıkar. iki numaralı Gün Ötesi. Son koşusunda dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katılıp kolay bir birincilik elde eden bu safkan dil bağını benimsedi. Normalde ilk kez dili bağlanan safkanların çoğunluğu geç çıkar. Hatta bazıları yarışta da başlayamayabilir. Ee, bu da benim işte at yarışı tahmincinin literatüründe kattığım bir şey. Kabul eden etmeyen var mı bilmiyorum ama ben bunu savunuyorum. Ee, Gün Ötesi bundan olumsuz etkilenmedi. İyi çıkış yaptı, iyi konumlandı ve formda jokey ile kazandı. Bugün de yine benzer rakiplerin yanında mücadele edecek. Daha önce Bursa'da yarıştı ve çok başarılı, bence çok başarılı bir üçüncülük elde etti. Bugün kulvar avantajıyla işte ne olacak? Lima kaçacak. Hadi bakalım ikincilikte gitsin. Gün Ötesi de üçüncülükte gitsin. Düzlükte dönürken alsın liderliği. Dışarıdan gelen Gözpınar'a, ne bileyim içerideki Pıtır'a filan dirensin, kazansın. Ben Gün Ötesi'nin kazanacağına inanıyorum. Günün bankosu olarak öneriyorum. Dediğim gibi A G F'sini not alın. Muhtemelen yükselecektir. Böyle bırakmayacaktır. Çünkü aramızda çok kurnaz isimler var. Böyle tahmin hırsızlığı yapan isimler var. Onlar alıp alıp hazıra konup işte o tahminleri kendilerinmiş gibi veriyor. Halbuki ben sabahın yedisinde uyandım. Yine gece kaç saat işte o kadar mesaide kaldık. yediden işte saat şu an on iki yirmi iki. Bu saate kadar çalışmalarımızı sürdürdük. Biz emek sarf ediyoruz. Onlar ise emek hırsızı. Bu sebeple diyorum yani kanalı büyütelim. Abone olun. Ücretsiz bildirimi açın. Ve o tahminlerin e, aslında kimden esinlenerek verildiğini e, sizler de görün. Bu arada Gözpınar A G F'si daha da yükselmeye devam ediyor. Gün ötesi de düşüyor. <laughs> Hadi bakalım. Geldik beşinci aya. beşinci ayakta üç numaralı Ada Life. Kısrak babası Kaysbert zaten. E, yani bu safkan bu grupta, yani bu safkanların diğer rakiplerin performansına bakıldığında öne çıkan bir isim. Bugün kulvar avantajına da sahip. Temponun süratli başlamasına da, e, başlaması da avantajına.
Dolayısıyla etkili sprint ile kazanabilir. Ancak bu koşuda çok enteresan neticelere de gebe. Yani çok ciddi sürpriz gerçekleşebilir. Onun da altını çizeyim. Hani işte on numaralı Hanen Kız, bir numara Bol Kader. Bunlar zaten görünen bilinen isimler ama işte yedi numara dört Nal Sultanı, on üç numaralı Nefesimol, on iki numaralı Nadimem Güçlü Bey mesela geç çıktı. Tabela dışında kaldı ama hiç de zorlanmadı. Dikkat yani. dört numaralı Alkuruş Kızı kulaklık e, aksesuar eklendi. sekiz numaralı Ece Duru uzun aradan sonra katılmış olduğu ikinci koşusunda jokey tarafından çok da zorlanmadı. Yani varsa daha da imkanınız e, at ekleyebilirsiniz. Burada dediğim gibi enteresan bir netice gerçekleşebilir. Geldik son ayağa. Son ayakta King Pusa <laughs> King Pusa değil, King Pusa diyorum. Ben öyle kraldı, muraldı, o tip böyle abartılara, övgülere falan sevmem. De burada sizlere e, latife ediyorum. King Pusa e, bu safkan kulaklık aksesuar çıkarıldıktan sonra etkili yarışlar çıkarmaya başladı. Özellikle son iki koşusunda, yani bugünkü aprantisiyle katılmış olduğu mücadelelerindeki performansını çok beğendim. Bugün grup çok daha uygun. E, bakıldığında grup içerisinde bir tek stil rakibi var. O da on bir numaralı Las Sultanı. O da acemi bir aprantiye sahip. Yani o liderliği alana kadar King Pusa bastırıp tempoyu kurmuş olur. Ee, dediğim gibi grup uygun, çok formda, aprantisi yine aynı şekilde formda, stiline uygun, uyumlu. Yani ben King Pusa'nın büyük ihtimalle fotoyu önünde geçeceğine inanıyorum. Bunlar benim genel görüşlerim. Tabii ki dediğim gibi yorumlarım, yazılı yorumlarım, şablonlarım her zaman olduğu gibi ganyan nokta com nokta tr'de. Umarım beklediğimiz neticelere alırız. Umarım bu tahminler sizlere faydalı olur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, alta yorum yazmayı da ihmal etmeyin. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.